Evet, dünyada iklim değişimleri son birkaç yıldır bariz şekilde ortaya çıktı. Geçen sene, evvelki sene ve bu sene çok daha, çok daha yoğun bir şekilde Türkiye'nin iklimi değiştiğini gördük. Türkiye'nin iklimi neden değişti? Güneye doğru hafif kayma olduğu söyleniyor ilim adamları. Nasıl kaydı? Neden kaydı? Tsunami, Endonezya'daki bu büyük deprem, Şili depremi, özellikle de Japon depreminden sonra Japonya'da Sendai şehrindeki o büyük felaket 9 derecelik depremden sonra dünyanın ilim adamları şeklinin değiştiğini söylüyorlar. Nasıl? Yani diyelim ki şimdi şurada gördüğünüz kürede Türkiye 40. enlemde, hemen dünyanın öbür ucunda New York'ta, Amerika'nın Washington'da, New York'ta nedir? Hemen hemen aynı enlemde. 40. enlemde. Fakat aynı kürede, yarım kürede olmamıza rağmen Türkiye bir ilkbahar yaz havası karışımı bir havayla iklim devam ederken Ocak, Şubat ve şimdi 1 Mart aynı hava, aynı sıcaklık devam ederken Kuzey Amerika'dan 50 eyaletinin 49'u karla kaplı ve hiç görülmemiş derecede soğuk. Eksi 50 dereceleri Amerika Birleşik Devletleri'nde soğuklar düştüğü tespit edilmiştir. Eksi 50 derece hiç gözükmemiş. 50 yıldır, 100 yıldır gözükmeyen Kuzey Amerika'da soğuklar varken Türkiye'de de hiç 50 yıldır olmayacak derecede kış aylarında ilkbahar, yaz, sonbahar havası bir hava karışımı var. Şimdi aynı enlemde Türkiye'nin tam karşısında Kuzey Amerika. Ne oldu da bu iklim değişti? Yani aynı enlemde. Burası Türkiye, şurası Amerika diyelim. Yani aşağı yukarı aynı enlemdeyiz. İklimin bu kadar değişmemesi gerekir. Aynı enlemde o. Fakat deprem sonucunda bazı ilim adamları diyor ki Asya'nın kuzeydoğusu yukarı doğru kutuplara doğru kayarken Amerika'nın Kuzey Amerika'da kutuplara doğru kayarken Avrupa, Asya ve Avrupa, Avrupa'nın Güneybatı Asya ve Avrupa'nın güneyi ekvatora doğru kaydı deniyor. 12 derece. Yani bu ne demek? Türkiye böyle şöyle hafif ekvatora doğru kayarken Amerika ne oluyor? Kutuplara doğru kayıyor hafif. Yani şöyle bir kayma var hafif.
Bu hafif kayma nedeniyle 12 derecelik kayma deniyor. Türkiye'de iklim değişimleri ortaya çıktı. Ha bu artık gelecek yıl tekrar kış olacak anlamına gelmiyor. Bir yıl sonra, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra da tekrar bu iklim böyle devam edecek. 50 yıl, 100 yıl, belki 1000 yıl artık kış ayları soğuk geçmeyecek demek. Artık iklimler ısındı yani. Allah bilir ne zaman tekrar soğuk dalgası gelecek yani. Belki 400-500 yıl sonra. Bu zaman zaman Orta Asya'da olduğu için böyle iklim değişimleri 300, 400, 500 yılda bir atalarımız peyderpey milattan önce 16 bin yılından itibaren göçmeye başlamışlar dalga dalga. Güneye, kuzeye, doğuya, batıya vesaire. Binlerce yıl sürekli 3-4 bin yılda sürekli göçler olmuştur. Şimdi Türkiye'nin iklimi ısınırken bir çok büyük kuraklık tehdidi söz konusu olabilir. İki, bu tehdit ve tehlikeye karşı Türkiye çok yağmurlu, çok güzel bir cennet havası gibi subtropik yağmurlu bir havada, iklimde olabilir. Yani Türkiye'nin çok iyi bir gelecekte bekliyor olabilir, çok kötü bir gelecekte olabilir. Yani bu bizim kendi insanımızın elinde. Türkiye'nin iklimi bundan sonra ısınacağına göre iklim, Türkiye'nin geleceği kurak veya yağışlı olup olmaması bizim insanlarımızın elinde. Nasıl elinde? Ağaç dikersek yağmur çok yağar. Bu kadar basit. Eğer ki Türkiye şu iklim değişimleri sırasında 10 yıl içerisinde çok yoğun bir ağaçlanma girmezse, Türkiye'nin batısından doğusuna, kuzeyinden güneyine her tarafını ağaçlandırmazsa yağmurlar azalacağı için Allah korusun felaket olur. Ama bu iklim değişimi sırasında tedbir alırsak, yoğun bir ağaçlandırmaya gidilirse, şimdiye kadar görmediğimiz oranda bol yağışlar olacak ve Türkiye milyarlarca insanı besleyecek meyve, zepse üretebilecek, tahıl üretebilecek kapasiteye ulaşacak. Yani Türkiye'nin cennet olması da Allah korusun cehennem olması da bizim Türkiye'yi ağaçlandırmamıza bağlı. Yani havaların ısınması, Türkiye'nin ekvatora doğru hafif kayması, iklim değişikliği, subtropik iklimden Türkiye hafif hafif tropik iklime doğru kaydı.
Bu bir fırsattır eğer değerlendirebilirsek. Türkiye'de yetişmeyen birçok bitki artık Türkiye'de yetiştirilebilir. Mesela aloe vera dışarıda yetişebilir veyahut da burada zencefil mesela Türkiye'de herkes bunun kurusunu bilir. Şöyle mesela suda bekletirsiniz. Şöyle bir kapta az bir suyun içerisinde filizlenir. Özellikle Ege ve Akdeniz bölgesinde artık çok kolay zencefil yetiştirilebilir. Sadece zencefil değil. Zerdeçal, avokado vesaire birçok tropik ülkede yetişen sebze ve meyveler artık Türkiye'de çok kolay yetiştirilebilir. Çok kolay. İklim değişti. Bu bizim için çok çok önemli. Değerlendirebilirsek, Türkiye'yi ağaçlandırabilirsek bir cennet haline dönüştürebiliriz. İhmal edersek Allah korusun yağmurlar azalırsa çoraklaşır. Bu nedenle tedbir almak gerekir. Hızlı bir tedbir, çok hızlı. Yani dünyadaki büyük depremler dünyanın şeklini değiştirdi. Kuzey Amerika buz gibi, Türkiye, Kafkaslar, Balkanlar, Orta Doğu yaz havasında. İklim değişti. Bu nedenle bu dünyanın hafif böyle şeklinin değişmesi, efendim Avrupa'nın ve Asya'nın güneybatısının ekvatora doğru yaklaşması, Kuzey Amerika'nın ise biraz daha böyle yukarı doğru kayarak kutuplara doğru yaklaşması nedeniyle Kuzey Amerika artık yaşanması zor hale gelecek. Birçok insan Kuzey Amerika'yı terk edecek. Güneybatı Avrupa, Güneybatı Asya, Batı Asya, Güneybatı Asya daha doğrusu Türkiye, Balkanlar, Orta Doğu, Kafkaslar ve Güney Avrupa subtropik iklimden hafif tropik iklime doğru kayıyor artık. Bu nedenle tedbir alırsak bu Türkiye için çok büyük şans. Bu iklim değişimi belki 1000 yıl devam edecek. Allah bilir. O nedenle şimdiden tedbir alırsak geleceğimiz çok iyi olacak. Tedbir almazsak Allah korusun yaşanılmaz bir durum olacak. Bu nedenle hemen Her etkili yetkili herkesin, okuldaki öğrenciler, askerler, emniyet mensupları, işçi, çiftçi, herkes bu işe el atmalı. Herkes ülkemizi ağaçlandırmalı. Özellikle de meşe ağacı her yerde, her şekilde yetişebilen bir ağaçtır. Sadece tohumunu alacaksın, toprağa dikeceksin. Bu kadar. Çok basit. Bunu herkesin yapması gerekir. Çeşit çeşit ağaçlarla her tarafı herkesin ağaçlandırması gerekir. Geç kalmamak gerekir. İklim değişimi hızla devam ediyor. Ben bunu kendim internette yaptığım araştırma sonucunda tespit ettim. Merak ettim ne oluyor diye. İsteyen herkes bunu internetten bakarak görebilir. Japonya'daki, Şili'deki depremler ve Endonezya'daki o büyük tsunami'den sonra iklim değişimi ne oluyor? Hızla devam ediyor. Dünyada iklimler değişiyor. Tedbir almamız gerekir. Dünyada iklimler her 300, 400, 500 yılda bir değişmiştir. Şimdiki Kuzey Avrupa'da insanlar mesela 15. asra kadar Kuzey Avrupa'da öyle buz çağı vardı. İnsanlar kolay kolay yaşayamıyordu İskandinav ülkelerinde. Sonradan geldiler, yerleştiler. Evet. Tedbir alırsak problem yok. Bizim için çok büyük bir şans. Tedbir almazsak Allah korusun. Hürmetler, saygılar.